Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de bu hafta sonu oynanacak olan 16. hafta mücadelesinde Akhisarspor ile Giresunspor arasında oynanacak karşılaşmanın öncesini Furkan'la beraber özel olarak konuşacağız. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Bugün ikinci ligler, TFF 1. Ligler derken bayağı bir program yaptık.
Bayağı bir.
Son olarak da bu yayınımızı gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Her hafta malum TFF'de özel yayınlarımızı biraz arttırdık. Biri...
Özellikle Giresun taraftarının bize vermiş olduğu destekten ötürü bu programı yapacağımızı zaten geçen haftadan söylemiştik.
Aynen.
Giresunspor Adana Demirspor maç sonucuna program yaptık. Çok iyi bir destek aldık. Eğer bu maçtan da, yani bu programdan da Giresunspor taraftarları aynı ölçüde destek gelirse, izlenme gelirse biz Samsunspor'la beraber Giresunspor'un maçlarını da artık her hafta özel program yapmayı düşünüyoruz.
Tabii.
Biz hep söylüyoruz, desteğe bağlı bu, izlenmeye bağlı. Son dönemde destek gerçekten çok fazla geldi. Bu programla beraber bunu zaten daha net bir şekilde kararlaştıracağız.
Aynen öyle. Şimdi Çotanaklar liderliğe yükseldi.
Maça da geçmeyelim. Yine son ekleyeceğim bir şey var.
Evet.
Sponsorumuz Vidi Sport önderliğinde bir proje gerçekleştiriyoruz. Özelleştirebilir taraftar video kartları. Sizlerden bu video kartlarımıza destek bekliyoruz. Portal.vidisport.net adresimiz açıldı. Online mağazamız. Orada 3 tane video kartımız var.
Aynen.
Intromuz, yılbaşı ve doğum günü kartı. Hepsinin fiyatı zaten 17 TL. Buraya desteklerinizi bekliyoruz. Ayrıca kulüpler için de ciddi anlamda bir gelir kaynağı. Kulüpler için de zaten bu çalışmaları yapacağız. Projeleri daha farklı ve daha iyi bir şekilde olacak, ayrıca bunu söyleyelim.
Kesinlikle.
Kulüplerden de bize geri dönüş bekliyoruz. Instagram veya YouTube'da yer alan mail adresimizden bize geri dönüş yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Tüm izleyicilerimizden bol bol desteklerini rica ediyoruz ve liderin maçına geçelim.
Evet. Geçelim.
Çotanaklar pazartesi akşamı Altınordu karşısında aldıkları galibiyetle liderlik koltuğuna oturdular.
Liderliğini. Aynen.
Ve Giresunspor uzun yıllar aranın ardından ilk defa umut veren bir durumda bence.
Kesinlikle.
Hem performans olarak hem de kadro uyumu olarak şu an gördüğüm bir bütünleşme var. Hatta pazartesi günü maçtan sonra oyuncuların tesislere gittiğinde oradaki personellerle beraber oyun falan oynamaları, oyun aynen karşıladılar, oyun havaları oynadılar.
Aynen. Karşıladılar. Bayanlar falan, aşçılar.
Traore falan bile oyun havası oynuyordu hani yabancı oyuncular.
Aynen.
Gayet iyi bir şu an takım ruhu oluşmuş durumda Giresunspor'da. İşler çok iyi gidiyor.
Kesinlikle.
O Ankara'da kazanılan Eren Tozlu'nun son dakikada attığı Giresun maçından beri, Keçiörengücü maçından beri Giresunspor'da müthiş bir çıkış var.
Keçiören maçı aynen. Bence Altay maçından beri çıkış var.
O da var. Hatta onun öncesinde 10 kişiyle İstanbul'dan alınan 1 puan son dakikada.
Evet, evet.
İçerideki Eskişehir maçını çok saymıyorum. Eskişehir'i yendi Giresun ama Eskişehir zaten bu ligin en zayıf takımı.
Bitik takımlarından.
Ama İstanbul'a yenilmedin.
Aynen.
1-1 hem de 10 kişiyle.
Gittin Ankara'da Keçiören'i yendin. Çok eksik gittiğin Nalepa gibi, Balde gibi oyunculardan yoksun gittin.
Kazandın.
Altay'a yenilmedin.
Yenilmedin aynen.
1-1. Geldin Altınordu'yu yendin. Ondan önce Adana Demir'i yendin. Şu an Giresunspor muhteşem gidiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Müthiş bir performansları var. Ve bu maça da korona vakası çıkan bir oyuncu olmazsa, inşallah çıkmaz tabii ki de, tam kadro çıkacaklar.
İnşallah. Evet.
Sadi'nin bir sıkıntısı var.
Aynen.
Belki Sadi olmayabilir.
Sade olmayacak diyorlar büyük ihtimalle. Bakalım nasıl olacak.
Yani bir o olmayabilir ama zaten onun yerine oynayan isimler de şu an gayet iyi oynuyorlar.
Aynen.
Nalepa gibi, Balde gibi oyuncular şu an için tamamen fit durumdalar. Bu çok önemli onlar adına.
Ayrıca Nalepa'nın da bir oğlu oldu, çocuğu oldu, bebeği oldu. Kız mı erkek mi hatırlamıyorum.
Bir tane zaten çocuğu var. Yeni mi oldu bir de?
Bir bebek resmi vardı son sosyal medya paylaşımlarında.
Öyle mi?
Herhalde yeni oldu.
Bir tane oğlu var zaten, sürekli tesislere götürüyor böyle antrenmanlara.
O yok, o değil, bu bebek yeni.
O zaman yeni olmuştur.
Yeni bir o şey oldu, bebeği oldu.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Kız erkek bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz tekrardan.
Yani Allah analı babalı büyüsün diyelim.
Aynen. Ayrıca Başakşehir'le ilgili şey de geçiyor, bir isim de geçiyor. Nalepa'nın biliyorsun.
Giresun'un vermemesi lazım Nalepa'yı.
Tabii ki vermemesi gerekiyor.
Biz ilk maçı konuşalım, sonra onu konuşalım.
Biz maçı konuşalım, ardından zaten geleceğiz.
Akhisar da çok sıkıntılı gidiyor maalesef. Yeni bir yönetim geldi ama takımda sıkıntılar hala bitmemiş durumda. Bir hoca değişikliği oldu. Onu zaten hiç anlamadık.
Aynen, hiç anlamadım.
Mesut Dilsöz bu takımın başına nasıl geldi? Hala inanamıyorum. Hani hocanın ne bir birikimi, hani nasıl bir özellikleri var ki şu sıkıntıdaki durumdaki takımın başına getirildi.
Ya gerçi bu da şeye gösteriyor. Maddi krizin verdiği etken işte.
Ama hoca zaten Balıkesir'de ne yaptı ki buraya geldi? Sözü sana bırakıyorum, ben biraz uzattım.
Hı hı.
Nasıl bir maç bizi bekliyor pazar günü Akhisar'da, Manisa'da? Beklentilerin neler, neler söylersin?
Valla öncelikle şunu söyleyeyim. Giresunspor son 4 maçın 4'ünden galibiyetle ayrıldı.
Evet.
4 maçlık bir seri geldi. Takım gayet iyi gidiyor. Bir de bir sezon başında kaybedilmemesi gereken maçlarda puanlar kaybettiğini söylüyoruz Giresunspor'un. Giresunspor şu anda 2 puanla lider durumda ama şöyle bir durum var. Şimdi Tuzlaspor'un bir maçı eksik. Altay'ın ve Adana Demir'in de eksik ama en yakın rakip olarak Tuzla olduğu için Tuzla kazandığı zaman otomatikman önüne geçiyor değil mi bir puan? Şimdi Giresunspor eğer o maçlardan puan kaybı yaşamasaydı şu anda 6-7 puan farklı lider olabilirdi. En kötü 5 puanlı lider olurdu.
Balıkesir maçından önce tahtayı açmış olsalardı Balıkesir'i kesin yenmişlerdi.
Kesinlikle. Yani şu an Tuzlaspor'un maçı eksik olsa bile, o maçı kazansa bile Giresunspor yine lider olurdu.
Tabii.
En azından bir 3 puan farkla. Giresunspor bu puan kayıplarını arayabilir. Bunu da tekrardan belirtelim. Gerçekten çok iyi bir kadro var. Uyum var özellikle ama rotasyon anlamında takviyeler yapılması gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Bunlar geldiği zaman da zaten Giresun'un hep söylediğimiz konusu, yani istikrarı tamamen oturacak.
Biz hani hep şunu söylüyorduk ya, özellikle ben bunu çok söyledim. Giresun'un iyi bir kadrosu var ama Hakan Keleş'in Hani Hakan Keleş'e bakıyor bu.
Hakan Keleş kendini düzeltti.
Hocaya da çok eleştiriler vardı.
Biz de yapıyorduk eleştiri.
Hoca da öz eleştiri yaptı bence ve kendini hani kadroyu buldu, takımı nasıl oynatması gerektiğini.
Aynen.
Çünkü taraftarın da hocaya çok eleştirisi vardı.
Vardı. Şu an hiçbir laf yok değil mi?
Kesinlikle. Tabii ki de şu an hiçbir şey diyemez kimse olumsuz anlamda.
Hiçbir şey yok. Yok, Hakan Keleş zaten bizim de eleştirdiğimiz bir konuydu. Hakan Keleş ne yaptı? Kadroyu bir kere oturttu. Ardından o önemli müdahalelerinde de hiç hata yapmıyor yani. İyi müdahale yapıyor.
Doğru.
Onu söyleyelim. Hakan Hoca gerçekten iyi gidiyor. İnşallah böyle de devam eder. Biz hiçbir insanın başarısız olmasını istemiyoruz.
Tabii ki de canım kesinlikle.
Kötü gittiği zaman kötüyü söylüyoruz sadece. Şu anda hoca kendini düzeltti. Devre arasında gelecek hamleler çok önemli olacak. Giresunspor'un bu istikrarı devam ettirmesi gerekiyor.
Mesela hocanın Altınordu maçında Uzodimma'yı oyuna alma hamlesi maçı getirdi.
Gol attı.
Aynen.
Gol attı yani gerçekten de iyi oynadı. Mesela Uzun için biz de şunu söylüyorduk. Ne diyorduk? Bu oyuncu aslında yani çok fazla da ilk 11 oyuncusu değil diyorduk. Hoca da o konuyu gördü mesela, Uzun kesmeye başladı. Ama tabii sonradan oyun alması gerekiyor. Hamle oyuncusu demiştik. Bak dediğimiz gibi de oldu. Hakan Keleş de bunu yaptı. Gol attı ve perdeyi açan oyuncu oldu Giresunspor'da.
Peki şimdi Akhisar'da sıkıntılar büyük.
Hı hı.
Bu maçta bana göre ligin en iyi sağ beklerinden biri olan Virsayevic'ten de yararlanamayacaklar. Ki ben orayı Caner'in maden yapacağını düşünüyorum maçta.
Caner Hüseyin Bağ'ın aynen.
Ki şu an Caner çok formda.
Caner çok şeydi şu an.
Hatay'daki moduna dönmüş durumda. Özellikle o 2018-19 sezonundaki Caner Hüseyin Bağ'ı izliyoruz resmen.
Topu ısıran bir durumu var şu an Caner Hüseyin Bağ'ın.
Hatay'ın playoff'ta Antep'e yenildiği sezon. O sezondaki Caner'e dönmüş durumda.
Aynen.
Caner şu an çok etkili. Virsajevic yok.
Hadzic yok.
Hadzic de yok. Şimdi şöyle, Hadzic zaten sahada futbol oynamaktan çok sürekli rakiplerle kavga ediyor.
Aynen maalesef.
Hani futbol değil de şu an Hadzic güreşçi moduna gelmiş, işte boksör kıvamına gelmiş durumda.
Hı hı.
Hadzic'i Akhisar arar mı? Onda bir şey demiyorum ama Virsayevic'i çok arayacak. Bjarnason gitti.
Hı hı.
Taha'nın sakatlığı devam ediyor.
Aynen.
Akhisar'ın şu an çok büyük bir sıkıntısı var. Giresun'da da kadro oturmuş durumda.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Giresun'da hangi oyuncular ön plana çıkar? Ben Giresun'un kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sen ne söylersin?
Vallahi Akhisar'da bir yandan son gitti zaten. Şimdi Vrsevic'le Hadzic de yok ki bana göre Vrsevic önemli o konuda. Daha doğrusu eksikler konusunda.
Vrsajevic bu ligde şampiyonluğa oynayan tüm takımlarda ilk 11 çıkar.
Hepsinde oynar. Hepsinde oynar. Rahatlıkla.
Net.
Şu an mesela Adana Demirspor'a gelelim. Tarık Çamdal'ın yanına bence Vrsevic olsa Vrsevic 11'de başlar.
Tabii tüm takımlarda çıkar.
Onu söyleyelim. Hepsinde başlar.
Samsun'da da çıkar.
Hepsinde çıkar.
Adana Demir, Tuzla hepsinde.
Süper Lig'de bile şu an birçok takımda zaten oynar.
Oynar rahatlıkla.
Söylüyoruz. Şimdi Akhisar'da büyük bir kriz var. Takımın bir maç eksik. 13 puanları var ve zirvede yani düşme hattıyla bir puanlık farkları var.
O da Adana maçı.
O da Adana maçı eksik olan.
Akhisar'ın da eksik olan maç.
Yani Akhisar'da ciddi bir sıkıntı var. Ben devre arasında tahtanın da açılacağını düşünmüyorum. Şöyle bir durum var. Hani dedi ya yönetim, biz bu sezonu açmayacağız, önümüzdeki sezon açacağız. Ya kardeşim bu sezon siz kayıp yaşayabilirsiniz ama düşebilirsiniz yani.
Peki sana bir şey sormak istiyorum. Ama şimdi Delarge'la Kane de takımla beraber çalışıyor. Bu tahta açılmayacaksa bu adamların Manisa'da ne işi var şu an?
Bilmiyorum yani. Ben zaten bu yönetim şeklini hiç anlayamıyorum takımlarda.
Akhisar'da.
Ama zaten tahtanın da açılması lazım.
Hep söylüyoruz ki ben Delaj'la Kane'den de yanlış seçimler olduğunu düşünüyorum. Belki ligi bilen oyuncular diyeceksin ama Delaj artık bitmiş bir oyuncu yani.
Ya ligde kalma yolunda kurtarır Akhisar'ı.
Baktığın zaman.
Ligde kalmak için kurtarır. Üst seviye için tabii ki de yeterli değil.
Vallahi hiç bilmiyorum. Delaj biliyorsun geçen sezon Boluspor'da da çok kötüydü.
Kehinde de Elazığ'da oynadı.
Elazığ'da oynadı.
Ankaragücü, Denizli.
Aynen. Yani bilmiyorum, yetersiz oyuncular gibi geliyor bana ki zaten öyle. Ya ben Giresunspor'dan galibiyet bekliyorum. Bana göre Giresunspor kazanarak 3 puan alacak ki Giresunspor'un devre arasına kadar kayıp yaşamadan gitmesi lazım.
Ben de.
Zaten bu maçı kazanırsa bir maçı kalacak.
Tuzla maçı. Tuzla.
Tuzla maçı.
İçeride.
Ben o Tuzla maçında da şimdi belki konuşmak erken, o zaman daha net konuşacağız.
Erken. Aynen.
Yani Giresunspor'un böyle girip devre arasında 3-4 tane de hamle yaparsa bu takımın önü çok açık. Ben açıkça da söylüyorum. Ben Giresunspor'un da Akhisar'ın da iddialı olmasını istiyorum ama Akhisar'ın durumu ortada. Yani Giresun'un ben iddialı olmasını istiyorum her zaman.
Tabii.
Camia bir kulüp.
Kesinlikle hangi oyuncuların ön plana çıkmasını bekliyorsun Giresun'da bu maçta?
Vallahi
Özellikle Balde'yi nasıl tutacak Akhisar, bu büyük soru işareti.
Valla ön plana çıkacak oyuncu başta ben sana şöyle söyleyeyim. Kesinlikle kaleci. Kaleci önemli olacak aynen.
Onurcan.
Hani belki Akhisar sıkıntı diyoruz ama Onurcan önemli olacak. Çünkü son maçlarda da çok iyi oynuyor.
Müthiş formda.
Caner Hüseyin Bağ kilit oyuncu oyun içerisinde sol açıkta. Çünkü alacağı toplar, arkaya sarkacağı toplar ve içeri kat edip besleyeceği toplarda forveti işte Balde'yi ne yapacak mesela Caner Hüseyin Bağ?
Tabii. Dikine götürdüğü.
İçeriye kat edecek değil mi?
Aynen.
Pas attığı zaman da Balde sırtı dönük topu aldığı anda orada tekrar Caner Hüseyin Bağ'ı besleyebilir veya işte Nalepe'yi besleyebilir. Arkadan gelecek Uzadimma Traore olur veya Serginho olabilir.
Tabii.
Bunları besleyebilir. Oyunlar önemli olacak. Caner Hüseyin Bağ'ın oyunu çok önemli. Altay maçında bunu çok iyi yaptı.
Bir de Virsajevic yokken orayı ben maden gibi işleyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle işlemesi lazım. Onun dışında Serginho da çok formda son dönemde.
Formda.
Serginho'nun yapacağı driplingler, arkaya sarkacağı, arkaya atacağı toplar çok önemli. Ve Balde'nin şu konusu da çok önemli. Ortaya gelip alacağı toplar ve dağıtacağı toplar da çok önemli olacak.
Bir de Akhisar'ın sol bekte Kadir Keleş var. Kadir ağır bir oyuncu.
Aynen.
Serginho orayı ilik ilik işleyebilir.
Kesinlikle Serginho özellikle Adana Demirspor maçında muhteşem oynadı.
Tabii.
Çok iyiydi. Bence İstanbulspor maçında da çok iyiydi.
Sol tarafı göçertti.
Onu da söyleyeyim. Yani Serginho da
Kırmızı yedi o maçta ama kırmızıya kadar iyiydi.
evet ama iyiydi. Ama 4 haftada alınan galibiyetlerin hepsinde Serginho'nun iyi oyunu vardı. Onu söyleyelim. Belki İstanbulspor maçında kırmızı olduğu için az bir şey vardı, katkı vardı ama diğer maçlarda %100 vardı.
Kesinlikle. Giresunspor için bir de ilginç bir durum da oldu. Mesela sezon başında kimse Onurcan'la Erolcan'ı 11'de düşünmüyordu.
Erolcan süper.
Erolcan çok iyi oynuyor. Takıma dinamizm kattı.
Hani Onurcan'a bir şey diyemezsin. Hani zaten Tolgahan da kötü olduğu için.
Bizim Tolga'nın yorumlarımızı biliyorlar. Tolga'nı beğenmiyoruz zaten.
Aynen hani o anlamda zaten şuraya belki biz de kaleye geçsek hani iş yaparız demiyorum.
İzleyiciler biliyor. Aynen.
Ondan da kötü olsa kimse demez ki ya iki kalecimizden şu iyi.
Tabii.
İkisi de kötü derdi ama Onurcan kendini çok iyi parlattı. Ama Erolcan konusunda Erolcan aslında ön plana çıkan isim. Çünkü o kadar isim varken orada senin ön plana çıkman çok değerli.
Tabii. Bir de Onurcan şu an mesela Giresunspor'da Tolga'nın yokluğunda artık bence kaleyi aldı. Tolga'nın bundan sonra Onurcan'ı kesemez.
Yok, kesinlikle kesemez.
Ne diyorsun?
Kaleyi aldı Onurcan.
Değil mi?
Hayatta vermez. O iş bitti artık.
Ben de öyle düşünüyorum.
Onurcan hatalı gol dese kaleyi vermez.
Peki bu maçta Hakan Keleş'in biliyorsun klasik bir özelliği var sezon başından beri hocanın. Hep ilk 11'de 4 yabancı, kulübede 2 yabancı. Bu maça 5 yabancı ile başlayacağını düşünüyor musun? Uzodinma 11'e Mehmet Taş kulübeye olur mu?
Şimdi kadro yapalım bence. Kaleci Onurcan.
Banko, Hayrullah,
Sağda Hayrullah. Ortada Diarra kesin.
Sergen olur bence.
Sergen olur diye düşünüyorum sağda olmazsa.
Sadi.
İşte burada ne kadar stoper transferi ihtiyacı olduğunu gördün değil mi? Hep diyordum ya.
Evet, %100 şart. Aynen.
Kesinlikle lazım Diarra'nın yanına.
Mesela geçen sene bak Ahmet Kesim'le Numan vardı, bir de Murat Akça.
Hı hı.
Ahmet Kesim'in şu takımda kaldığını düşünsene.
Kesinlikle Numan kalmaması gerekiyordu zaten ama Ahmet Kesim kalması gerekiyordu.
Tabii yaşlı. Muhteşem olur. Ahmet zaten çok iyi bir stoperdi.
Süper.
Hani kalsaydı mükemmel olurdu bu takımda.
Aynen öyle. Dediğim gibi Hayrullah, Mamadou Diarra, Sergen, Hüsamettin.
Hüsamettin.
Ön libero'da ben yine Uzodinma'nın kesileceğini düşünüyorum.
Mehmet Taş mı olur?
Mehmet Taş'la Erol Can'ı bekliyorum.
Erolcan. Nalepa.
Nalepa, Serginho, Caner Hüseyin Bal, İleride de Balde'yi bekliyorum.
Caner. Balde.
Bu şekilde.
Ben de o düşüncedeyim.
Yani kaç yabancı oldu? Yine 5 oldu.
Yine yok.
Şey 4 oldu.
4 oluyor.
Aynen.
Kulübede Uzodinma Banko olur.
Banko.
Diğer yabancı kim olur sence? Tavares, Milinkovic ve Madinda.
Ya bence Milinkovic'in olması lazım ama sence Milinkovic geçen hafta neden yoktu?
Bence yani hoca da pek yok.
Geçen hafta biliyorsun kulübede bir tane oyuncu vardı. Şey 6.
Uzodinma vardı bir de Traore. İkisi de oyuna girdiler sonra.
Ha, gerçi iki tane koyabiliyorsun. Tamdı.
Hı hı, 6.
Tamam pardon 6'ydı tamam.
Tam 6 idi. Hoca Traore'yi geç aldı. 83 falan gibiydi zaten.
Aynen. Sence yine Traore Zodima mı olur?
Vallahi Uzodinma banko olur.
O kesin olacak zaten.
Ben Uzodimma'yı hatta 11'de bekliyorum Mehmet Taş'ın yerine. Çünkü Akhisar'ın orta sahası çok zayıf.
Bilmiyorum, Mehmet Taş'ı kesmiyor mu hoca?
Bu Yarnason gitti.
Hı hı.
Taha sakat. Orada bir Rotman kalıyor. Rotman da her yere nasıl yetişecek?
Aynen.
Orada Erolcan, Uzodinma ve Nalepa çıkarsa çok dinamik bir üçlü. Hani orayı çökertebilirler.
İşleyecek aynen.
Ortadan direkt çökertebilirler.
Kesinlikle ya şeyin bu maçın galibiyet şifresi şu: Giresunspor'un sol açığıyla orta alanı.
Aynen orta sahanın göbeği.
Onların sergileyeceği performans çok önemli. Ama Eren sence iyileşti mi?
Eren'i kulübede bekliyorum. Eğer iyileştiyse kulübede olur. 11'de olmaz bence.
Yok, ben de 11'de beklemiyorum. Ben yine diyorum Uzodinma kesin yedek olur. Yabancı oyuncu anlamında ben Traore Milinkovic konusunda da sanki hocanın seçimi orada Traore. Yani Milinkovic'i değerlendirmiyor gibi.
Madinda ve Tavares gene kadroda olmazlar gibi.
Olmaz, yok.
Hatta ben devre arası Madinda'nın gideceğini düşünüyorum.
Ben de kesinlikle.
Yasin Ozan da bence gönderilmeli. Yani takıma hiçbir katkısı yok hücumda.
Hı hı.
Zaten oynadığı maçlarda da bir şey yapmadı.
Sence bir stoper hattına transfer gelirse Sergen gönderilir mi?
Yok kalmalı, Sergen iyi oynuyor. Altay maçından sonra onun da performansı arttı.
Sordum sadece. Şey maçında değil.
Altay maçında girdi, kendi kalesine gol attı. Ondan sonra gayet iyi oynuyor.
Aynen. İyi oynadı.
O da iyi oynuyor.
Tekrar sormak istedim. Benim düşünce bu konuda aynı zaten.
Yok bence kalmalı.
Hiçbir oyuncunun gönderilmemesi lazım takımda.
Bir de Giresunspor'da iş yapmayanlar gitmeli. Madinda bir şey yapmadı.
Zaten biz zaten yabancı oyunculara şu an daha çok öncelikle şey yapıyoruz, takmış durumdayız.
Yasin Ozan yapmadı. Tabii.
Yani oynamayanlara. Madinda, Tavares gönderilsin.
Koronadan dolayı mı sence takımda tutuluyorlar acaba? Hani geniş kadro olsun diye olabilir mi?
Vallahi olabilir de bilmiyorum. Ama şöyle diyorum ben bak baktığın zaman da.
Çünkü
Korona durumunu düşmek doğru. Ayrı bir konu ki zaten biliyorsun Süper Lig'de hükmen yenilgi durumu geldi.
Alt liglerde de olacak o.
Olacak diyorlar.
Evet.
O yüzden şöyle düşünüyorum ben, hani bunu düşünerek Tavares'le Madin'de değil de daha iyi oyuncular olsa daha iyi olmaz mı sence? Daha etkili oyuncular.
Ama onlar için de farklı bütçe gerekiyor.
Gerekiyor da Giresun'da ama bunu sağlaması lazım. Tamam belki borcu var ama sen işte çıkmak istiyorsan bunları da yapman lazım.
Valla burada gözüken nokta şu: Giresun'un önde gelenlerinin kulübe destek vermeleri.
Önemli noktalar. Ya sanki Giresunspor devre arasında şunu yapacak gibi, ya kiralık oyuncular alacak ya da boşta olan oyuncular alacak.
Olabilir. Süper Lig'den oyuncu kiralayabilirler bazı takımlardan.
Aynen. Hani maliyet yapmadan. Ki zaten devre arasında bonservisli oyuncu almak çok zor zaten.
Evet. Tabii canım. Bir de şöyle bir şey var.
Bunu her takım için söylüyoruz.
Giresunspor yıllar sonra ilk defa bir fırsat yakaladı. Bunu değerlendirmesi gerekiyor.
Değerlendirmesi lazım aynen.
Gözüken o. Yavaş.
Ben Giresun galibiyeti tarafındayım, bunu söyleyeyim. Ayrıca Nalepa konusunda Başakşehir ismi geçiyor ya.
Aa evet. Bir de Panos Dimitriadis ismi geçiyor.
Ha, aynen onu da ben unutmuştum.
Onları konuşalım bir 5 dakika sonra da kapatacağız.
Giresunspor sayfası bizi sürekli paylaşıyor. Giresunspor Ultras, buradan selamlarımızı iletiyorum.
Aynen. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Panos Dimitriadis'i sordu.
Eski oyuncusu.
2016'da Giresunspor'da oynadı. Ajax Stockholm'da şu anda şeyde, pardon Ajax Stockholm'dan da gönderildi. Boşta gözüküyor ki öncesinde Stockholm'da oynamıştı. Zaten biliyorsun İsveç'te Gençler Birliği'nde de oynadı oyuncu.
Stockholm'da, İsveç'te.
Hani 4 sene önce 3 sene önce oynadı.
Aynen.
Yani yaklaşık 30-31 yaşlarında oynadı. Şu anda 34 yaşında ve kariyeri aşağı doğru gitmiş durumda. Ben biliyorsun 6 numara bir transfer gerektiğini söylemiştim. Oraya işte Uzodimba'nın yanına ama ya Dimitriadis ismi artık yetersiz kalır.
Ya Dimitriadis alacağına Tavares kullanılamaz mı?
Tabii.
Tavares kötü bir oyuncu değil.
Aynen.
Hani ben bu kadar geri planda kalmasını anlamıyorum.
Yani oraya transfer yapılacaksa yabancı daha iyi bir oyuncu olması lazım.
Tabii ya da hiç yapma daha iyi.
Dimitriadis, evet, Dimitriadis konusuna bu anlamda olumlu bakmıyoruz. Bunu söyleyelim.
Nalepa Başakşehir söylentileri.
Vallahi Nalepa'nın ne yapılıp edilip şu an bu ligde bu takımda kalması gerekiyor ki ben Nalepa'nın gideceğini düşünmüyorum.
Tabii ki de. Tutulması lazım.
Bence Nalepa'yı oynatmazlar bu sezon hemen.
Başakşehir'de.
Aynen öyle düşünüyorum.
E zaten orada kaç tane oyuncu var? Azubuike var.
Aynen.
İrfan Can, Mahmut. Çok oyuncu var orta sahanın göbeğinde.
Çok fazla. Nalepa'nın ben gideceğini de düşünmüyorum.
Topal var.
Ben gideceğini düşünmüyorum ki zaten sözleşmeli oyuncusu değil mi?
Tabii, aynen.
Sözleşmeli oyuncusu. O anlamda gideceğini de düşünmüyorum. Gitmemesi de gerekiyor. Ben bu karşılaşmada Giresunspor'dan 3 puan bekliyorum.
Ben de aynı görüşteyim.
Ama Giresunspor eğer kazanamayacaksa da bu maçtan kaybetmemesi gerekiyor.
Bu maçı kazanmalı. Haftaya oynayacağı Tuzla maçında beraberlik hakkını kullanabilir.
Ama kazanmalı. Aynen. Hatta şey maçında. Aynen Tuzla maçı kalıyor. Doğru. Tuzla maçında kullanmalı. Kesinlikle öyle. Ben Giresunspor'dan galibiyet bekliyorum. Bana göre 3 puan alacaklar.
Ben de.
Akhisarspor'da da inşallah bu sıkıntı bir an önce son bulur.
İnşallah zaten şu an Akhisar'ın kolu kanadı kırık. Giresun Akhisar'ı çok iyi bir zamanda yakaladı.
Aynen.
Giresun en formda, Akhisar da çok kötü durumda. Bu maçı ne yapıp ne edip Çotanakların kazanması gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen.
Maçı konuştuk, maçın öncesine.
Konuştuk.
Pazartesi de sonucunu konuşacağız.
Hı hı.
Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Bu videomuza bol bol ilgi bekliyoruz Giresunspor taraftarlarından.
Evet. Beğeni, yorum ve paylaşmalarını ciddi anlamda istiyoruz.
Aynen.
Ayrıca buradan Tufan Patan'dı değil mi? Paltan mıydı, Patan mıydı?
Patan.
Patan'dı.
Tufan Patan'a da selamlarımızı gönderelim.
Kusura bakmasın, bazen soy ismini hatırlayamayabiliyorum.
Aynen, Tufan Patan.
Ondan da rica ediyoruz, videomuzu paylaşmasını istiyoruz. Giresunspor bir sayfası o da. O da daha önceden zaten çok paylaştı.
Evet.
Tekrardan bekliyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür de ediyoruz. Çok sağ ol.
Tüm Giresunspor sayfalarından, Giresunspor taraftarlarından videolarımızı paylaşmalarını, beğeni ve yorum yazmalarını, ayrıca abone olmayanlardan da abonelik, ayrıca Akhisar tarafından da videolarımızın paylaşılmasını, abone olmalarını ve beğeni ve yorum yazmalarını bekliyoruz.
Aynen. Yorumlarını bekliyoruz.
Son olarak bu iki takım taraftarlarından da online mağazamıza portal.vidisport.net sayfamızdan intro, yılbaşı kartı ve doğum günü kartlarına destek bekliyoruz.
Aynen.
Ayrıca kulüpler de bununla ilgili bize iletişime geçebilir. Ben iki takıma da başarılar diliyorum. İzleyen herkese de iyi seyirler diliyorum. Giresunspor'dan galibiyet bekliyorum.
Ben de Giresunspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bizi izleyen herkese de teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Pazartesi günü maçın sonucunu konuşacağız.
Konuşacağız.
Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.